Ee, ve İstanbul bu konuda da gerçek bir rekor sahibi. Şaka yapmıyorum, uydurduğum bir gerçeklik değildir bu. Ee, trafikte dur kalk araştırması yapılmış ve İstanbul elli şehir arasında birinci gelmiş. Ee, Show T V Haber Merkezi'nden Salvo Kohen çok güzel bir habere imza atmış hakikaten. Ben izlerken e, çok zorlandığımız bir gerçekliği aktarmasına rağmen eğlendim. Ee, evet, yaşarken bu kadar eğlenceli değil dur kalk ama haberleştirilince eğlenceli olabiliyor. Lütfen izleyin ve siz de özellikle trafikle ilgili e, yorumlarınızı bizimle paylaşın. Bir iki dakikadır beni ihmal ediyorsunuz.
Dura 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 durana bek, durana bek, paraları yedin durana bek, durana.
Kaç kez dur kalk yapıyorsunuz?
Vallahi binlerce.
Adım adım ilerliyorlar, duruyorlar, kalkıyorlar, sonra yine duruyorlar. Sıralama değişmiyor. Her geçen gün büyüyen İstanbul'da trafik çilesi bitmiyor. Uluslararası bir araştırma şirketi trafikte en çok dur kalk yapılan kentleri araştırdı. İstanbul ilk sıraya yerleşti. Araştırmanın adı Global Dur Kalk Endeksi. Yani biraz basite indirgersek trafik çilesi diyebiliriz, özellikle yağmurlu havalar için. elli şehir içinde yapılan araştırmalara göre İstanbul'daki sürücüler yılda ortalama otuz bir bin kez durup kalkıyor. Sıkılmadınız mı trafikten?
Yok, mazot biraz fazla biliyor musun?
İkincilik yılda otuz bin dört yüz seksen dur kalk yapılan Meksiko City'de. Sürücü başına yirmi dokuz bin beş yüz yirmi kez dur kalk yapılan Moskova ise üçüncülüğü aldı. Şimdi bu araştırmayı Show Haber aracıyla sizler için bir kez de biz yapalım. Siz arkanıza yaslanın, biz de radyodan güzel bir müzik açalım, keyfinize bakın. Bakalım İstanbul'daki trafik durumu gerçekten o kadar vahim mi?
Dura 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 durana bek, durana bek.
Yılda ortalama kaç kez duruyorsunuz trafikte?
Ayda bin sefer duruyorum en az.
Senede kaç kez dur kalk yapıyorsunuz?
Yani hakikaten sabahleyin Çile'den çıktık. Sabahleyin iki buçuk saatte eee Büyükçekmece'den Mecidiyeköy'e gittik.
Ya Salvo, şöyle bir durum var. Sen de biliyorsun. Biz bütün gün işimiz haber ve İstanbul trafiğinde bir yerden bir yere gitmek için otuz bir dur kalkın bence çok az olduğunu düşünüyorum.
Trafikte dur kalk rekoru her geçen gün artan nüfusu ve yollara çıkan arabalarıyla İstanbul'da. Listenin en altındaysa sürücü başına yirmi dört bin yıllık ortalamayla Rotterdam var. İstanbul'da her gün binlerce yeni araç trafiğe çıkıyor. Bu da demek oluyor ki dur kalk sayısı aynı oranda artıyor. Bu gidişle devam ederse bir kere duracağız, belki bir daha hiç kalkamayacağız.